Bak şimdi Diyanet Reisi bugün demiş, dün mü demiş, bugün mü demiş. Kadın en iyi analık yakışır, çocuğuna baksın bilmem ne. Bayağı topa tutmuşlar adamı. Ne diyecek? Çocuğunu bıraksın gitsin çalışsın mı diyecek adam? Diyanet Reisi olmuş, ne diyecek? İyi tabii, bunu demesinden dolayı da teşekkür ediyoruz yani. Ne Diyanet reisleri gördük yani. Ne Diyanet reisleri gördük. Adam bana ne derse desin. Yani beni sevmeyebilir. Bir adam bana cahil diyebilir. Dedi de zaten. Hiç sorunum var mı benim? Doğru lafa doğru. Tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Tabii daha biraz ileri gidersek konuşabilecek mi? Ya sen çalışmasınlar mı demek istiyorsun? Deseler acaba ne cevap verecek feministlere, komünistlere? Yok ya öyle demek istemedim, hemen de ne yanlış anladınız mı diye kıvıracak mı? Yoksa dümdüz gidecek mi? Allah istikamet üzere düz cevap vermesini ona da bana da nasip eylesin. Ama şu andaki çıkış güzel. Güzel mi? Güzele güzel, tebrik ediyorum. Çünkü doğru laf, anası, çocuğu bakacak da. Allah Allah! Dün bir yerdeydim, bir iş adamları falan, ailecek bir yemeğe gidilmişti falan. Ya biri öyle diyor. Ya diyor bu diyor, kadınlar diyor niye diyor cumaya gelemiyor? Gelebiliyor dedi. Nasıl oluyor diyor ya. Ne demek nasıl oluyor dedim. Cuma'yı kılarsa öğlen yerine geçiyor dedim yani. Ama farz değil dedim. Niye farz değil ya diyor. E çocuğu evde kime bırakacak dedim. He onu düşünmemiştim diyor. Ya farz deyince gelmeyene azap var. Allah kadını düşünüyor. Çoluğu var, çocuğu var, zafiyeti var, güçsüzlüğü var, acizliği var. Farz dedim mi azap var. Niye farz etsin kadına cumayı? Onlara zannediyor Allah kadınları ikinci sınıf vatandaş yapmış da bilmem ne haşa. O sen misin ki öyle yapsın Allah-u Teala? Yaratanın ikinci üvey mahluku yok ki, hepsi öz. Ama herkese gücüne göre yük vermiş, kurban oldu. Şimdi kadınlarla ilgili, kadınların camiye gelmesi. Kadınların camiye gelmesinden itibaren burada hükümler var. Yani bunu niye söylüyoruz? Bunu şundan söylüyoruz. Camiye gelmesi hakkında bile bu kadar İslamiyet titizlik yaptıysa, ya dışarıda, çalışmakta, birlikte karışıp görüşüp okumakta daha ne kadar büyük hassasiyeti vardır. Onu anladı. Camiye gelmesine bile kapısını ayırmış. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki, şu kapıyı kadınlara ayırın. La yelicenne min hazel bab ahadun. Miner ricali ahadun. Şu kapıdan bir tane erkek girmeyecek demiş. Bak şimdi. Mescide girerken bile erkekle kadının kapısını ayırmış, orada bile karışmalarını men etmiş. Bir erkeğin girdiğini görmeyeceğim demiş. Bu delil mi şimdi? Delil.